Kritika Kohli, diğerleri gibi değilsin. Anladın mı? Ve evet, sen kalbimdesin. Neden bilmiyorum. Hislerim gerçek. Hayır. Hey, hey Kritika! Olamaz. Bunu söylememeliydim. Kahretsin. Bütün bunları söylememeliydim. Kahretsin. Hey Kritika! Sana bakınca gözlerimi alamıyorum. Hissettiğim bir şey var. Bu farklı bir his.
Abla! Abla sen iyi misin? Kendine gelmişsin. Çok korktum ama şimdi iyisin değil mi? Ve Rambir de içerideydi. O iyi mi?
O iyi. Hadi gidelim biz.
Onunla bir kez konuşayım, tamam mı?
Hayır, eve gidelim. Lütfen gidelim.
Olamaz, hayır. Söylediğim şeyi yanlış anladı. Aman tanrım. Ona açıklamam gerek. Beni çok yanlış anladı. Her zamanki gibi. Ha, onunla konuşmalıyım.
Bay Rambir. Bay Rambir. Durun Bay Rambir.
Bekle bekle. Dur. Neden Rambir'e sesleniyorsun sen?
Telefonunu unuttu, geri verecektim. Bu yüzden efendim.
Tamam, bana ver.
Ama bu...
Evet, o iş için çıktı ama geri gelecek. Tamam, şöyle yap. Sen gidip hemen telefonun makyaj odasında olduğunu söyle ve gelince hemen oradan alsın, olur mu? Anlaştık mı?
Siz kimsiniz?
O beni çok iyi tanır zaten. Tamam mı?
Ben gidip söyleyeyim.
Hı.
Giy bunu. İşe yarayacak. Ha, hadi. Ha, daha iyi değil mi? Oh.
Taksi! Gatkopar'a gidiyor mu? Abla gel. Abla, taksi bekliyor, hadi.
Affedersiniz. Affedersiniz.
Tamam bak, şu anda imza yok, selfie yok, tamam mı?
Hayır, hayır.
Ne var?
Telefonunuz efendim.
Telefon? Tamam, ver.
Hayır, bende değil. Onu içeride unuttunuz.
Ne?
Çalışanlar buldu ve odanıza gideceğinize sandık. O yüzden oraya gönderdim.
Aptal, ben buradayım ve sen git kaybol bakayım. Onunla konuşamayacağım. Açıklama yapamayacağım. Ben ne anlattım, o ne anladı? Doğruyu yanlış, yanlışı doğru. Tanrı bilir ne anladı. Keşke bana yakın olsaydı. Benimle olsaydı. Tanrım, benim neyim var?
Şuna bak. Ranbir Kapoor'un telefonu. Onu almak için mutlaka buraya gelecek. Şu anda. Evet.
Vay canına, çok teşekkür ederim. Yani işimin yarısını yaptım baksana. Bu gecenin sadece benim gecem olacağı anlamına geliyor galiba.
Sen kalbimdesin. Neden bilmiyorum. Ama hislerim gerçek.
Abla, neyin var? Neden üzgünsün? Lütfen söyle bana.
Bir şey yok.
Bunu yapma abla. Ben sanki seni hiç tanımıyormuşum gibi davranıyorsun. Seni tanıyorum. Sen bu kadar sessiz olmazsın. Bir şeyler olduğuna eminim. Ya söylemek istemiyorsun ya da söyleyemiyorsun. Ah Tanrım. Kito abla çok gergin ve annem onu daha da gerecek. Tanrı bilir ne oldu. Hiç konuşmuyor. Annemin onu azarlayacağını söylesem bile yine de dinlemez. Bugün ablamın başına gerçekten çok iş açtım. Kim bilir evde annem nasıl bir kıyamet koparacak. Ablama çok kızacak.
Garson kapıyı açık bırakmış. Çok şükür odayı buldum. Affedersin.
Merhaba.
Sen. Ama neden?
Seni görmeye geldim. Bak şimdi. Orada konuşmayı yarım bırakmıştın. Sohbetimizi bitirememiştik. O yüzden gelmek istedim. Bu arada sen iyi misin? Yani oldukça üzgün ve gergin görünüyorsun. Ne oldu?
Çünkü ben...
Ah, çok üzgünüm. Bekle lütfen. Sana bir şeyler getireyim, olur mu?
Bugüne kadar kimse bana dokunmadı ve sen bana... Ben gerçekten ne kadar da safım.
Hey, hey, Kritika!
Bu şeyden o kadar çok ekledim ki bir iki yudum alsam bile uçmaya başlayacaksın. Kontrolünü kaybedeceksin. Bakalım ne olacak?
Burada ne yapıyorsun? Hı? Bundan istemiyorum. Şu anda içemem. Su istiyorum. Sadece su.
Oh. Çok şükür güvendeyim. Az kalsın görüyordu. Ama su susuzluğunu gidermez bence. Al hadi. Bunu içersen seni kendine getirir ve sonra da işin biter. Tabii bardağı bitirirsen. Yani iyi hissedeceksindir eminim. İnan bana. İyi hissedersin ve zihnin de sakinleşir. Hadi al.
Bana bu kadar yaklaşmaya nasıl cüret edersin? Bana nasıl suni teneffüs yaparsın?
Bu kadar. Biraz sonra şuurunu kaybedeceksin ve sonra da istediğim olacak. Bu gece benim gecem. Çok az kaldı. Hem de çok az.
Bana bak Pencaplı. Şimdi kulaklarını açıp dediklerimi çok iyi dinle, tamam mı? Artık parti falan yok. Bundan sonra hiçbir partiye gitmeyeceksin. Sen onunla ilgilenesin diye seni İşa'yla partiye göndermiştim. Bunu unuttun sanırım ha? Ama sen bu hikayeyi tam tersine çevirip tekrar önüme getirdin. Ah, o bir köyde büyüdü değil mi zavallı kız? Bu kadar büyük şehirlerde ünlü insanlarla böyle gösterişli partiler görmedi elbette. Tabii o ortamı görünce kötü şeyler içtin değil mi? Sonra da kendini onunla soğuk hava deposuna kapattın. Ayıp. Hem de çok çok ayıp.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.